Hakan Ünlü, KalDer İzmir Şubesi yeni dönem Yönetim Kurulu Başkanıyım. İş hayatına 1992 yılında İstanbul'da başladım. Üniversite mezuniyetim İstanbul Teknik Üniversitesi Gemi İnşa Gemi Makineleri Mühendisiyim. Sektör deneyimim yaklaşık 32 yıla ulaştı. Bu toplam iş tecrübesinin 30 yılından fazlası otomotiv sektöründe gerçekleşti. Yaklaşık son 24 yıldır da İnci Holding'in yabancı ortaklığı grup şirketlerinde son 17 yıldır tepe yöneticilik olmak üzere değişik fonksiyonlarda görev aldım. KalDer'le birlikteliğimiz son 12 yılda yönetim kurulunda farklı sorumluluklar olarak gerçekleşti. Yaklaşık bunun 6 yıllık döneminde başkan yardımcılığını gerçekleştirdikten sonra yeni yönetimin bana verdiği bu misyonla başkanlık görevini Şubat ayı itibarıyla devraldım. Bu süreçte öncelikli hedefimiz tüm şirketlere ve paydaşlara kalite bilincinin yerleştirilmesi, deneyim paylaşım toplantılarıyla elde edilmiş saha uygulamalarındaki başarı hikayelerinin anlatılması. Bunun dışında MAS gibi organizasyonlarla geleceğe yönelik fütürist yaklaşımların ve onları nelerin beklediği konusunda bilgi paylaşımlarının gerçekleştirilmesi, sektörel bazlı ihtiyaçlar doğrultusunda özellikle yeni regülasyonlar ve şartlar, karbon emisyonu, yeşil dönüşüm ve yeşil enerji konusunda şirketleri bazı konularda yükümlülükleri getiriyor. Bunlarla ilgili farkındalık yaratmayı hedefliyoruz. Aynı zamanda da en büyük temel sıkıntı olan mevcut Y kuşağı ve Z kuşağının şirketlerde tutundurulması, yaptıkları işlerle ilgili bilgi düzeyinin teknik ve yetkinlik açısından bir noktaya getirilmesi ve iyileştirilmesi konusunda da tüm şirketlerimize ve İzmir'deki paydaşlarımıza ve ortaklarımıza bir bilgi paylaşımı ve entegrasyonu sahaya aktarmak istiyoruz. Çok dinamik ve genç bir yönetim kuruluyla beraber çalışıyoruz. Bu organizasyonun bir parçası olmaktan mutluluk duyuyorum. Teşekkür ederim.